Yeniden Kapalı Maraş'tayız. Annem diyor ki bıktım diyor Kapalı Maraş'tan diyor <laughs> ve diyor kendini tekrar etmenden artık diyor, kimse seni izlemeyecek. <laughs> Ne biçim vlog yapıyorsun diyor. İyi de anne senin izlediğin o vloggerlar hep evin içinde vlog çekiyor. Sen yine de izliyorsun. Ne istiyorsun yani? Bir gün Londra'da gezeyim, ertesi gün Disneyland'a gidelim, bir gün Moskova'da, ertesi gün San Francisco. <laughs> Bizim dünyamızda bu. Yani Gazimağusa'dayız sadece. Ama e, tamam hani Kıbrıs'ın birçok yerinden keyif alabilirsin, gezebilirsin diyeceksiniz ama şu anda yani son zamanlarda en çok sevdiğimiz yer Kapalı Maraş. O yüzden biz daha çok burada geziyoruz. E, sessiz, sakin, hep aynı şeyleri söylemeyeyim. <laughs> Evet. Buralardayız. Monika ile beraber geziyoruz bakın Monika'ya. Monika burada çiçeklere bakıyor, ağaçlara bakıyor. Temiz hava soluyoruz burada. Egzoz dumanı yok. <laughs> Aynı şeyleri söylemeyeyim pardon. Annem artık dislike atacak bana. Dur başka manzaraya döneyim. Başka bir şeyler bulursam onları paylaşayım size. Görüyor musunuz bu evler çalı çırpıdan girilemeyecek halde. Ama herkes evlerin içini merak ediyor. Ben konuşmalara şahit oluyorum. Herkes diyor ki bir iki tane evin içi açılsa da hani geziye bu evlerin içini de görsek, Rum evlerinin içini nasılmış ya da burada eski Türk evleri de varsa onların içini görelim diyorlar ama içleri boşaltılmış yani. Eski ev sahiplerine izin vermişler gelip evlerindeki malzemeleri almaları için. O yüzden içi boş yani. Bizim dışarıdan gördüğümüz kadarıyla bomboş içleri. Bir de millet birbirine şeyi soruyor. Burada akşam yedi buçukta yazın en son çıkış. İşte burada saklansak diyorlar evin içinden bir evlerden birinde kalır mısın falan diye birbirine soruyorlar. Çünkü şehirde elektrik de olmadığı için muhtemelen akşamları karanlık ve korkunç olur. Herkes birbirine bunu soruyor. Saklansak diyor buralarda bir yerde. Herhangi bir evde kalır mıyız diyor bir gece. <laughs> Bazı evlerde o kadar çalı çırpı kaplı ki yani hiç görünmüyor. Görüyor musunuz? Bu çalı çırpıların arkasında bir ev var mesela. Şurada bir yer var. Orada da öyle çalı çırpılar. Hatta çalı çırpı değil, ağaçlar, orman <laughs> evin etrafını kaplamış. Evi görmek mümkün değil. Değil içini görmek, evin dışını göremiyoruz. Ama yine de içlerini görmek çok kötü bir fikir olmayabilir. Çünkü hani mutfakları büyük müydü onu görmüş oluruz. Tahmin edebiliyorum. Büyük bence mutfakları. Çünkü bu eski Rum evlerini gördüm ben. Gazimağusa'da büyüktü. E, yemeğe önem veriyor Kıbrıs halkı da. Yani boğazını düşkün, mutfağı zengin.
Bakın görüyor musunuz? <laughs> Sokakları falan. Yalnız şehir ne kadar hani planlı olsa da, o zamanlar bile kanalizasyon yapmış olsalar da görüyorsunuz yeni yeni binalar var. Yani yarım kalmış umutlar, temeli atılmış binalar var. elli yıl önce temelini atmışlar ve öyle kalmış. Gördüğünüz gibi. Bence yine de böyle bir Moskova gibi planlı bir şehir değil elbette ki. Yani öyle bir kültür yok. Neden, ne planından bahsediyorsun derseniz, mesela orada evlerin arasında hep parklar var ve nizami, yani hani komünizmin eseri o nizami olmak diyorlar ama demek ki arkadaşlar insanların içinde varmış ya. Sadece bütün şehir komünizm zamanında yapılmadı sonuçta. Adam ya da komünizmde sonuçta tepeden inme bir rejim değil, halkın getirdiği bir rejimdi. Demek ki orada halkın içinde varmış düzen, nizamilik. Mesela burada e, görüyorsunuz bir apartman var burada, değil mi? Yanında da bir apartman var. Ama hemen yanında mesela bir tek katlı ev var. Yani onun yanında da muhtemelen ya bir apartman gelecekti ya bir ev gelecekti. Bu Akdeniz kültüründe bu sıkışık kültür, sıkışık nizam ve çarpık kentleşme yine de her yerde var yani. Hani Türkiye'den yakınıyorum ama bakın bu eski Rum kentinde de e, yollar geniş falan ama hadi bahçeleri geniş ama yine de çarpık kentleşme var. Çünkü dediğim gibi bir bina yanında tek katlı bina. Birine ruhsat vermişler zamanında beş altı kat, birine on kat, biri tek katlı, iki katlı. Belki <laughs> şey müteahhitle anlaşamadı. <laughs> Aynı hikayeler yani Türkiye'deki saçma sapan bir şehircilik. elli yıl önce, yüz yıl önce fark etmez. İşte insan belki de sevdiği kültürün olduğu yerde yaşamalı, bilmiyorum yani. Ya da nerede karnı doyuyorsa orada yaşamalı. Şans işte ya. Ama şunu belirteyim. Ben hani e, size bu özgüveni vermek isterim eğer içinizde yoksa. Her yerde para kazanabilirsiniz. Her yerde karnınız doyar. Yine de mutlu olacağınız insanlarla birlikte yaşayın. E, mutlu olacağınız çevrelerde, iklimde yaşayın. Yani sevmiyorsanız iklimi, mesela Belarus'tan çıkmış gelmiş Irina, e, Kuşadası'nda yaşayalım diyor. Çünkü diyor orası çok soğuk diyor. Ama ben mesela o, o oralarda da yaşamak istiyorum yani. O soğuk iklimi de bir tatmak istiyorum.
Güneş gibisi yok diyor. Hani güneş, deniz gibisi yok diyor. O yüzden burada Kıbrıs'ta yaşıyoruz şimdi. Ha bir de Kıbrıs'ın çok önemli bir avantajını söyleyeyim. Kameraya dön, kameraya Monika, böyle olmaz ya. Ayıp ediyorsun <laughs> sürekli. Kameraya sırtını dönüyorsun. Sende hiç oyunculuk yok. Neyse. Eh, şunu söyleyecektim. Ben konuşurken insanlar bana bakıyordu, beni dinliyordu birkaç kişi de. <laughs> Rahatsız olduğum videoyu kestim yani. Topluluk içinde konuşamıyorum. Bakmayın videoyu izliyorlar. İzliyorsunuz hani yüz kişi bin kişi izliyor ama bu topluluk içinde konuşmakla bir değil yani. Kameraya konuşuyorum <laughs> sadece. Neyse. Kıbrıs'ın avantajı diyordum. Bunu söyleyeyim. Ee, burada mesela biz arabanın kapısını birkaç defa, yani bir defa tamamen açık bırakmışız. Yani böyle tamamen açık kapı. Hani <laughs> kilitli, hani kilitsiz falan değil. Bildiğin açık. İşte Ares kapatmayı unutmuş giderken ben de dönüp arkama bakmamışım. O kadar rahatız. <laughs> Hiç kimse girmiyor arabalara. Hiç kimse hırsızlık yapmıyor. Döndük işte kaç, belki de iki saat sonra <laughs> döndük, kapı açık. İnanmıyorum dene derseniz de <laughs> bir daha denemek istemiyorum yani sadece çekim için ama böyle şeylerle karşılaşıyorum. Bir kez de benim kulaklığı düşürmüştüm. Sonra döndüm baktım kulaklığı, yani kulaklık düşmüşmüş ki e, arabanın üstüne koymuşlar kulaklığımızı, düşünün. Ve öyle işlek bir yer, bir kişi de dönüp almamış kulaklığı. Görüyor musunuz burada arkamızda birçok ağaç var. Monika da döndü nihayet e, kameraya. <laughs> Bu ağaçlar keşke meyve ağacı olsaymış ama belki de toplayamazdık, zayi olurdu. Şurada arkada da bakın, ağaçlara bakın. Görüyor musunuz ne kadar çok? Ne bahçesi olduğunu bilmiyorum. Belki de meyveleri toplanmaya toplanmaya ağaçlar küstü mü ya? Meyve ağacına da benziyorlar. Budur budur ama değil ya. Bilmiyorum siz ne ağacı olduğunu siz söyleyin bilen varsa. Mesela bunlar çalı çırpı gibi Akdeniz bitki örtüsü ama o kadar sık ki. Bayağı bildiğin orman olmuş, jungle olmuş. Belki burada daha net görünüyordur bahçe. Gördünüz mü? Neyse sevgili dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Irina, say bye bye пожалуйста.
Bye bye.
<laughs> Bye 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 bye. Görüşmek üzere.